Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Netflix'ten Wolfteam Türkiye.
<laughs>
Bugün sizlerle e, Clash of Clans'ın birinci e, bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar yanımda e, Yiğit var.
Ama pro. <laughs>
Baba Pura var yanımda. Baba Pura benim oğlum. Sen ba ba baba
Hayır, Ankara olsun işte. Minecraft'ta.
Ankara babası var. Ben de P C oyuncu Minecraft'tan.
Minecraft'ta.
Arkadaşlar Ankara babası ile P C oyuncu benim iki hesabım. Birisini e, Yiğit'e verdim.
Arkadaşlar bir benim köyümü ziyaret etsene, benim köyümü de görsünler.
Dur bakalım.
Şuradan Türkiye'ye.
Ha tamam tamam dur. Ha. Nerede lan?
Arkadaşlar köyüme bakın, köyüme.
Köyü böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın şunlar falan hep dop dolu bak. Bak gökte görüyor musun? Hepsi dop dolu.
Aynen. altı yüz otuz altı kupası var. Kupası var işte.
Kupa.
Benim de dört yüz yetmiş yedi.
Anam dur bekle bir şey bak. Ha, tamam hatırladım.
Buradan Yiğit birbirimize, birbirimize dalak mı?
Tamam dur bekle ben birlik geçeyim biraz. Kanka acaba beş tane ee, barbarı.
Kanka sadece Barbara ile okçulara geçeceğiz. O kadar.
Tamam. Vallahi iyi dedin. <laughs> Bunu ben balonu koyacaktım. iki bine.
Oo, zaten koyarsan bir şeye yaramaz ki. Hava savunması var.
Aynen. Kanka <laughs> altmış dört tane şey koydum.
Oha.
Barbar. Senin kaç tane eğitiliyor bak bir. Şuradan. elli beş.
Zaten orada o bu şunlar ee, şey olsun.
Benim altmış dört.
Arkadaşlar bu arada bunu buraya koyunca inşaatçı da gördüğünüz gibi oraya gidiyor. Böyle biz dans ettiriyoruz.
<laughs> Bak bak şimdi ordu kampına bak. Gel. Gel küçük küçük gel. Gel küçük küçük gel. Bak bak. Gel küçük küçük.
Ordu kampı kaç level?
Ordu kampı.
Aha.
üç. Ay iki. Bu iki.
Bir tane ordu kampı alalım bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Ordu ordu kampı alamıyoruz.
Arkadaşlar benim yüz yirmi bin.
Bundan bayağı bir alabiliyoruz ya.
Arkadaşlar kanka onları koy, boşluk olmasın.
Zaten.
Ama şey var. Ee, arkadaşlar benim yüz yirmi binim var. Ee, yüz yirmi bin altınım var. yetmiş dokuz binde şey var. İksir.
Kalkan alayım mı? Kalkan.
Kanka alma. O, o otomatik veriyor sana. Otomatik veriyor sana.
Yürü git, kalkan alacağım.
Bak mesela otomatik verdi bana. on üç saatlik.
Kalkan aldım.
Kötü yaptım bence. Bak. Bak otomatikman veriyor. Boş boşuna aldım. Boş boş.
Yok neyse ya.
on tanesi gitti, bir şey olmaz. Arkadaşlar burada on altıncı level olacağım.
<laughs> Ben on altıyım. Ben on yediye geliyorum.
Bir yan köyümüze bakalım.
on yedinin yarısı.
Yan köy, yan köy nerede ha?
Bekle ben de bir gideyim. O kanka görüyor musun?
Hmm.
yüz yetmiş bin iksir.
Ya alamıyorum ya. Bir dakika. Oğlum çıksana lan.
Arkadaşlar gizli testi var. Bunda hiçbir şey yok.
Şunu biraz daha alalım.
Ondan bende on tane var baksana. Bak ikinci seviye. Hepsi ikinci seviye. Bak bir. Bak bir. İkinci seviyede böyle oluyor işte. on, on tane var bende.
Savunmaya alalım şuradan.
Okçu kulesi iki. Uzun. Kanka bence hızlı saldırı yap bak.
Ne?
Okçu kulesini hızlı saldırı yap. Sende var mı okçu kulesi?
Var.
Hızlı saldırı yap. Böyle hıp hızlı vuruyor.
Tamam. Böyle yaptım.
Hayır şu uzun menzili. Böyle hıp hızlı vuruyor. Bak.
Tamam.
Bekle bir. Bir sal. Bekle bak. Savaş dönüyor.
Oha sen de ne aç? Sen ne açtın lan?
Beta dal kavuk. Bak bir bak bak. Bak.
Nasıl açtın?
Açarım ben. Bak görüyor musun şunu? Şunu görüyor musun? Bak. Abi bu değil ya.
Nasıl açtın Allah aşkına söyle ya.
Kanka sen hiçbir şey atma. Aç. Kusura yükseltti.
Ana.
Bak siz okçu üyesi açılıyor. Bir daha yükselt dev açılsın. Boksörcü de. Bir daha yükselt.
Uş.
Yükseltemiyorsun. <laughs> yirmi beş mi çok fazla değil mi?
Bak on tane şey gelmiş.
Şimdi eşleşme bulayım.
Prenses. Ondan sonra şey açayım.
Bak beta dal kavuğu görüyor musun? Nasıl? Bak nasıl vuruyor.
Uyuş. Bayağı bir vuruyorlar.
Ma dal kavuk o, dal kavuk. Normal minyon.
Ama ordu kampı lazım.
Bekle. Bak. Şimdi buraya gelsem. Bekle bir.
Ha.
Bak. Şimdi şurayı aç. Aa o beta dal kavuk. Aha da şu. Anladın? Onun betası işte.
Tamam da bir dakika Yiğit, sana bir şey soracağım.
Böyle ateş böceği gibi. Efendim?
Ee, bak. Şimdi ben ne, nasıl eğiteceğim bu şeyleri? Bunlar kapalı hepsi.
Evet, kendi kendine eğitiliyor onlar.
Yani bu savaştıktan sonra mı?
Ya onlar kendi kendine e, saniye falan sayıyor, eğitiliyor hepsi.
Bir savaşalım o zaman. Belki savaştan dolayıdır.
Bak şimdi. Dur, rakip anası şu an saldırıyor.
O, bunu saldırabilir miyim? Nereden dalayım?
Ne bileyim valla.
Oğlum adam şey. Adam yanlış şey yanlış şey yapmış. Arkadaşlar bu arada bu barbarlar bayağı bir öfkeli yaptım. Üçüncü seviye öfkeli yaptım.
Benim dört. Onlar öfkeli var çünkü. <laughs> Bak nasıl vuruyor bak. Bak bak bak. Bak bak. Bak şuna bak şimdi. Dur be.
İnşallah bu oradan vurmaz ikili top. Vurdu valla. Öldük.
Öldük.
Neyse bir tane şey aldık. Zafer bizim.
Oğlum şuraya bir şey koyun lan. Aha bak. Bak nasıl vuruyor bak. Bak bir.
Bakayım.
Bak görüyor musun? Hızlı. Gördün mü?
Hmm, tamam.
Bak öyle yapınca daha iyi.
Dört tane kupamız gitti. Bir şey olmaz.
Okçu vuramıyor bile.
Hani kanka eğitmiyor ya.
Ne?
Eğitmiyor.
Eğitti ya. Heh, şimdi sıra bunda.
Oğlum onu demiyorum. Niye bunları eğitmiyor?
İstediğin şey mi eğitmek istiyorsun? Tamam dur.
Evet.
Bunlar eğitilsin, bekle bir. Eğitilsin. Bak ben.
Orada kampına mı ihtiyacımız var?
Hayır. Ben, bak ben sana göstereceğim. Arkadaşlar bilmiyor işte, bilmiyor.
Bilmiyorum valla.
Bekle. Bak şu saniye saysın, ben sana göstereceğim savaşta. Savaşta oluyor.
Bakalım benim bildiğim eğitilmiştir.
Aa benim de eğitilmiştir. Dur bir.
Yok benim hala var.
Benim hala var. <laughs> Benim on iki tane barbar var. Hadi. Dur. Dur on altı. Ben de bu yüz yetmiş bin.
Ne yüz yetmiş?
Bak iksir. Heh şimdi. Dur. Tamam. Gir şimdi. Şimdi bu. Bekle bak. Tıkla.
Oo, biraz zor ya.
Dur be. Dur. Hiçbir şey koyma.
Ananı.
Koymayacaktım.
Tamam.
Gösterecek.
Ama kanka burada tuzak varmış bak. İyi ki koydum. Hepsini koysar, hepsini koysaydım hepsi yok olurdu.
Aynen. Koy hepsini. Koy. Aa dört lan. Bot oğlum. Eski barbarım dört. Bakayım. Ben zaten burayı oynamıyorum. Ana.
Gidin o topa.
On bak.
İki yıldız aldım.
Şunu alsam bak. Şunu alsam bombacı açıyorum ha. Bak bombacı bu. Bombacı.
Oha.
Ona oldu lan. Yarısını aldım.
Aynen.
Evet.
Bir şey alamadık ama neyse. İnşallah kupa gel. Hadi daha.
Kazan.
Zafer bizim.
Bak öyle olunca kazanıyorsun. Bekle bir dakika.
Tamam.
Olsun ben sana göstereceğim. Bakayım benim birlikler eğitilmiş mi? Benim dolu senin.
Oğlum bir tane daha kampa ihtiyacımız var.
Hayır. Üç taşa bir hemen yap ya. Heh, ver. Ver bak. Bak göstereyim. Şimdi bu. Gel. Heh.
Bak şunu var ya. Şunu tıklıyorsun, buradan seçiyorsun.
Ana.
Şuna tıklayacaksın.
Tamam.
Al. Al seç bir tanesini. Devler bayağı iyi. De Diğerleri de barbar. Şimdi yapamıyorsun. Ee, hiçbir şey koymadan yapabilirsin. Kanka hadi ya. Şey olmuş ki. Ya. Arkadaşlar topun dördüncü seviye beş yaparım ama yani e, şey belediye binasını ben beş yapacağım.
Uş, vur vur vur. Vur yavrum, aferin.
kırk yedi taş istiyor. Kanka kırk yedi taş. on iki.
Ne?
Bak kırk yedi taş istiyor. on üç. Ama şey otuz bin, otuz bin az. Bekle.
Yenildik.
Kanka istek atıyorum. Ne olursa atalım.
Şimdi arkadaşlar.
Yes! Kanka yirmi bin daha toplarsam.
Oğlum nasıl şey yapıyorsun la? Oğlum hazine sana nasıl geliyor? Bana bile gelmedi.
Oğlum şey şu saldırıdan şunlar var ya. Oradan yıldız çıkıyor ya, oradan geliyor. Ben bunu dün yaptım. Kanka boş ver.
Sana mı?
Bir, bir tane at. Bir tane at işte. Bir sal. İkinci seviye.
Laboratuvar nerede bende? Ha.
Ne olursa olsun.
Şöyle alayım dur.
Hadi kanka sal, e, dolu mu senin? Bak bir.
Bakalım. on üç daha var.
üç dakika. üç dakika. Ya. İlk önce ben sana saldırayım.
Tamam.
At sen. Cadılıya.
Dur dur. Seninki bitti mi?
Bal bitti.
Tamam. Başlaya bastım. Hadi bakalım canlı izleyelim.
Saldırıyorum kanka, izle. Anam.
Ana kaydet, kaydetmemişim. Neyse.
<laughs> Baksana şunlara. Süper lan. Koyuyorum. Hepsi bir boka gidiyor.
Sen
Kendi barbarları kendi saldırıyor. <laughs> Hayır.
bakalım alabilecek mi Yiğit?
Yüzde yüz alırım oğlum. Baksana kaç tane barbar var. Dur ne bu? <laughs> Toptan kaçtık. Tam of. Barbarları görüyor musun?
Hmm, belki.
Aldım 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 aldım. Aldım. Aldım kanka.
Vallahi aldı. Biraz daha top koymam lazım.
Hala bunu alamadılar mı? Ben de aldılar. O zaman bunu da aldı. O zaman seninki erken şey. Erken yaptın ya.
Erken girdi mi?
Ay geç. Ne oluyor lan? Annem arıyor herhalde.
Yok.
Aynen. Arkadaşlar videoyu durduralım. Arkadaşlar geldik. Ee, şimdi ben sana saldıracağım.
Arkadaşlar yüzde yüz aldım. Yüzde yüz aldım.
Evet yüzde yüz aldı. Şimdi ben sana saldıracağım. Bir de dur ben şunu kaydedeyim. Bir dakika.
Ver ben yaparım.
Dur dur ben, ben de biliyorum.
Ver öyle değil. Ya ver şunu.
Ben de biliyorum.
Bulamıyorsun sen. Lan dur.
Oğlum ona değil, ona değil.
Dur. Ondan iddiasına var mısın?
Dur be, ben savaşı diyorum.
Savaşı nasıl kaydedeceğim? Ma savaş kaydedilmiyor.
Al ettim. Ateşli tasarımı değiştir. Al. Yaptım.
Oğlum hayır hayır. Bak buradan da oluyor. En kolay yöntem buradan bak. Buraya geliyorsun. E, tasarımı kopyalayıp buraya getiriyorsun. Bak kopyaladım. Gördün mü? Bak şimdi bir daha saldırayım. Bekle. At şimdi mücadeleyi.
Dur bir dakika.
At bir at.
Tamam atıyorum. Attım.
Geldi. At saldır. Hemen git. Çabuk. Canlı izle. Atmadım o. Gene aynı yerden saldıracağım. <laughs> Bak kaydedildi.
Tamam hadi çık ya çık. Savaşı bitir oğlum, teslim ol. Ben de sana saldırayım da.
Hayır oğlum ya. Dur bir.
Hadi dur teslim ol.
Ya dur bir ya. Zıpla ya.
O, o zaman bir şey kaydı durdurayım.
Evet.
Arkadaşlar geldik. Şu anda atıyorum. Bir dakika. Okçular bize şey olur. O zaman şuradan saldırayım.
Nerede sal? Nereden gittin lan? Nereye? Oğlum neredesin? Ha.
O iş. Belki yüzde yüz çekebilirim.
Abartı.
Bak belki yüzde yüz çekebilirim.
otuz bir mi çektin?
Döverim seni. Neyse. Hadi be.
Aldın aldın aldın.
Hadi yavrum.
Aldın. Bir balonunu salmış da füzeyle.
Oğlum onları nasıl atıyorsun lan?
Mal atmadım atmadım. Klan kalesi birlikleri bunlar.
Aa, sen bana saldırınca öyle gelmiyordu.
Çünkü biz sana barış yapmadık.
Oğlum sen. Evet. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.
Abarttın lan.
Bay bay.
Aynen.